Allah uzun ömür versin. Allah ömrünü uzun etsin.
Allah razı olsun.
Şimdi hocamın dedikleri yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi aklı fikri var. Herkes kendi kafasına göre alsın.
Ama benim tavsiyem yatırımcı olsun, oyuncu olmasınlar.
Heh. Heh.
Bak mesela Aygaz aldım. Sıfır maliyet bana 14.400'den gitmiyor diye sattım, 100'e dayandı.
Evet.
Ondan sonra mesela şey aldım, alka aldım 4 liradan. Kağıdı 43'ten geri geliyor diye 37,5'dan sattım, 160'a çıktı. Allah'tan ben kökünü kazımıyorum, yoksa kafayı üşütürüm. Yani kağıdı satıcı olmayın, oyuncu olmayın, yatırımcı olun. Yani yatırımcılıkta 50 sefer söylüyorum, 18 bin lira vadeli de 200 bin lira oldu. 11 bin lira hissede 10 trilyon oldu eski parayla, yeni parayla 10 milyon oldu. Çünkü hisse bambaşka bir şey. 10 tane keçi aldı. Bir tane keçi aldın, bir tane de teke aldın. Aradan 10 sene geçti. Keçi oldu 20 tane. 20 keçiyle bir teke bir olur mu? Aynı fiyat olur mu? Keçi ne yapar? 20'ye katlamış teke.
Evet.
Aynen öyle hisseler hem yavrular hem fiyatı artar hem de temettü verir, kar verir. Onun için sakın ha sakın ha şeylerle uğraşmayın. Oyunlamalarına. Onlar şeyler, oyuncuların işi, para babalarının işi. Adam mesela 1 lira 2 liradan kağıt alıyor, 200 liraya götürüyor. 100 kat yapıyor. 200 liradan 180'e düştü mü üzülüyor. Adam şey yapıyor. Ya zaten kazanmışsın ya 80-90 kat yeter ya.
Hocam şimdi diyor ki bu borsa düşüyor diyor. Dede ne yapacağız diyor. Biz diyor hani senin fikrin sen olsan ne yaparsın diyor.
Sakın ha. Beklersin, düştüğü zaman paran varsa yine alırsın. Adedini artırırsın.
Yani panikle mal sattığın zaman kaptırıyorsun.
Ya panikle kaptırıyorsun. Malı kaptırırsın, ondan sonra kafayı yersin.
Dede diyor nasıl sabredeceğiz diyor.
Sakın ha sakın ha düştüğünü sakın.
Yalnız
Sabırlı olun. Sabırlı olmazsa hiçbir işte başarılı olamazsın. Evliliği bile yürütemezsin. Okulda okuyamazsın. Hani başkanım bize çay?
dedeme de çay ver.
Satıcılar bana kağıt sormasın diye.
Ha, satıcılar, günlük oyuncular bana hisse sormasınlar. Çünkü nereden alırsan orada üzerine verirler.
Aynen hocam. Hocam yatırımcı, hocam böyle al sat günlük dalavere işlerle uğraşmıyor.
Ben
Hocam alır bekler.
tabii tabii kesinlikle kesinlikle. Ya, yüzlerce hisse böyle, yüzlerce. Natır aldım mesela 28'lerden 36'dan sattım. 230'a çıktı ya.
Evet.
Hangi birini sayayım? Yani yüzlerce hisse yani.
Evet.
Alıyorsun böyle. Mesela şeyi sattım, boş vereni. 6 liradan aldım, 91'den sattım. Şu anda eğer elimde olsa 600 trilyon yapıyor ya.
Evet.
1000 lotu, 1000 lotu ha öyle çok değil yani.
Evet.
Çünkü çok yavru verdi. Küçük sermaye şirketlerin özelliği bu.
Hocam şimdi sen kağıt alacağın zaman bilançoları mı bekliyorsun?
Tabii bilançolar bekliyorum.
Artık bilançoları bekliyorsun değil mi?
Tabii artık şimdi sene baş bilançolarını bekleyeceğiz. Ondan sonra
Ondan sonra varsa böyle kafana göre alacağın kağıt.
tabii o bir satacağım kağıtlar varsa satarım. Ondan sonra Yeni alırım veyahut da ki hazırdaki paradan kullanırım.
Alacaklarını zaten şey yapıyorsun yani. Anladım, anladım.
Ya kesinlikle panikle mal satılmaz.
Yani şu an ama diyorsun panikle sakın mal.
Panikle sattın mı malını kaptırdın demektir.
Ha, yani küçük yatırımcıyı dökerler burada.
Ya. Abi tabii. Sattım, sattım.
Yani duydunuz hocam, panik olmayın diyor.
Eğer benim kadar Türkiye'de gayret eden olsaydı o bilenlerden, eskilerden Türkiye'de fakir kalmazdı.
Hocam diyor Kozal diyor ne oldu diyor.
Yani
Ulan Kozal
Kozal çok yükseldi. Kozal şey yaptı ya.
bedelsiz açıkladı.
Koza maden şeydi, davetiyeydi. O mesela sermayesi 50 kuruştu. 50, yani 500 liraydı. Şimdi sermayesi 260 lira çıktı. Kağıt nereye çıktı ya?
Evet, evet.
50-60'a çıktı. O günkü piyasa değerini hesapla. Şimdiki piyasa değerini hesapla. Kaç kat milyon?
Dede diyor sana göre diyor Kozal ne olur diyor. Kozal daha ne olacak?
Kozal da, devletin eline geçince biraz şey geldi. FETÖ'cülerin elindeyken millet güvenmiyordu ama devletin eline geçince güven geldi.
Güven geldi.
Hisselerde prim yaptı yani.
Tabii 10 kat yaptı zaten bir senede.
3 lira 4 yaptı. 10 10'dan fazla yaptı.
Evet, evet. Evet.
Bir ileri geri verirler, ondan sonra tekrar devam eder. Burada fırsat bitmez.